Merhaba girişimci arkadaşım. İngiltere ve Avrupa'daki gıda pazarına mı adım atmak istiyorsun? F B O kaydını yaptırmayı unutma. F B O yani Gıda İşletmesi Kaydı. İngiltere ve Avrupa'da gıda işletmesi yürütmek için gereken yasal bir gereklilik. Bu kayıt gıda ürünlerinin güvenli ve düzenlemelere uygun olduğunu kanıtlar. Müşterilerinin güvenini kazanmanın anahtarıdır. Nasıl mı yapılır? Yerel yetkililere işletmeni ve gıda ürünlerini bildirmekle başlarız. Bu, gıda güvenliği standartlarını belirlememizi sağlar. Ardından işletmen ve ürünlerin için gerekli kontrolleri ve denetimleri yaparız. Bu, ürünlerinin güvenli ve yasalara uygun olduğunu gösterir. Ve işte bu kadar. Artık İngiltere ve Avrupa'da gıda ürünlerini güvenle satabilirsin. Güvenilir bir marka olma yolunda ilerliyorsun. F B O kaydı müşterilerine kalite ve güven vaat eder. Avrupa ve İngiltere'deki gıda pazarına girişinin kritik bir adımıdır. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsin. Lezzetli ürünlerini Avrupa ve İngiltere'ye taşımanın zamanı geldi. Hazır mısın?